Hoş geldiniz arkadaşlar. Ekonomik katlanır bisiklet serimizden devam ediyoruz. Bugünkü modelimizin ismi Salcano İzmir. Evet, bisikletin katlı vaziyetini görüyorsunuz. Şimdi hemen açacağım. Şöyle bakacağız neleri varmış, neleri yokmuş bisikletimizin. Evet, bisikletimiz açıldı. Yani ben görüntü olarak, tarz olarak, sağlamlık olarak beğendim. Özellikle fiyat performans olarak bir hayli başarılıydı. Ee, bu nedenden dolayı sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen gelelim inceleyelim bakalım neleri varmış. Shimano'nun çevirmeli altı vites kolu var, Revo Shift. Şuradan yüksekliğini ayarlayabildiğimiz bir gidonumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi daha yukarı ya da daha aşağı yapabiliyoruz. Evet, şuradaki ön katlama mekanizmamız iki bin yirmi Carrero'lardan falan hatırlarsınız. Aynısı birebir. Evet, aşağı doğru devam ettiğimizde hafif kaliteli güzel bir çamurluğumuz var. Mitas marka yirmi çarpı bir yetmiş beş standart bir yol lastiğimiz var. Başka Salcano marka double jantlarımız var. Evet, şuradan bilmiyorum göbeğin markası okunuyor mu ama rulmanlı bir jant göbeği var. Evet, devam ediyoruz. Alüminyum kaliteli güzel güven böyle veren bir kadromuz var. Şurada gördüğünüz gibi buradan açılıp bu şekilde açılan bir orta katlama mekanizmamız var. elli ikilik bir ayna kolumuz var. Ayna kolu ben bu arada beğendim. Alüminyum. Gerçekten böyle bir kalite hissi uyandı bende. Yani şu kısımlar falan hep alüminyum. Bisikletin zaten hafif olmasını sağlayan da bence bu olmuş. Evet, arka tarafa doğru devam ettiğimizde Shimano'nun standart sis marka gördüğünüz gibi bir arka aktarıcısı var. on dört yirmi sekiz altılı rublesi var. Bisikletin fabrika çıkışında arka bagajı yok. Daha sonra istenirse takılabiliyor. Şurada bakın takma yerleri var zaten. Onun haricinde alüminyum güzel kaliteli bir sele borumuz. Konforlu yumuşak bir seleyle geliyor bisikletimiz. Hani ben beğendim. Kötü bir bisiklet kesinlikle değil. Şöyle bakın çevireceğim size de diğer kısmını. Ee, bugün mesela daha üst seviye modellerde olan katlandığında sabit kalma özelliği var. Bakın manyetik sabitlemeleri var şurada. Onun haricinde mesela Q R mandalla tekerlekleri sökme imkanı sunmuşlar. Bu da yine güzel olmuş. E, fren bacaklarımız Salcano hani olmuş. Yani katlanır pedalı da var. Yani fiyat performans olarak bakıldığında hani bence fiyatını fazlasıyla hak eden bir model olmuş diye düşünüyorum. Gelelim teknik özelliklerine. yüz kırk santimden yüz doksan santime kadar herkes kullanabiliyor. Maksimum yüz beş kilogram taşıma kapasitesi var. Ee, ve on üç kilonun altında da bir ağırlığı var bisikletimizin. Eh, daha ne olsun arkadaşlar. Benden bu kadar. Keyifli seyirler.